Görünýän dälmi şu wagt?
Evet. Evet.
Tamam. Hemmäňize salam arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle özümü tanıştırayım. Men Arzu Rozyýewa. 37 ýaşymdayım. 37 ýaşym dolmady, yani bir hafta sonra 37 ýaşym tamamen dolacak inşallah. Yaklaşık bir süreç, bir yıl içerisinde, yani bir yıldan fazla süreç olarak Forever Living firmasındayım. Forever Living firmasında, yani İstanbul'da faaliyet gösteren ama şöyle demek bile başlamak istiyorum. Firmam yani siz de biliyorsunuz, yani birazcık anlatacağım, çok da anlatmayacağım firma hakkında. Çünkü bu işte, bu firmada, yani bu firma olsun ya da hani başka bir iş olsun, bu işte nasıl diyeyim, bu işte böyle bir disiplinlik, süreklilik mühim olduktan sonra daha da böyle şey oluyor, ne deyin, yani başarıya gidilen yol mutlaka 7 ädimden başlanýar diýese, işte başarıya giden ýolam mutlaka disiplinden başlanýan eken. Bugün birazcık disiplin hakynda aýtmak isteýän. Şöyle, herhangi bir başarıya gidilen ýolda %90'ı disiplinden oluşýar. Mesela her bu firmada olalım ya da atıyorum başka bir işte olalım, %90'ı disiplinden oluşýan ekeni. Disipliniň hem 7 sany kuraly bar, 7 sany ädimi bar. Men de bu ýaşyma çenli hiç bir şekilde aile büyüklerimden ya da hani öğretmenlerimden okulda bile böyle disiplinin nämedigini öğrenmedim. Disiplinli bolmayı da yani bilmedim. Hayatta hiçbir şekilde böyle bir işlerle gyzyklanmadığım üçin disiplin hakynda hiçbir bilgim yoktu. Ama ben bu Forever Living firmasına geldikten sonra disiplinli olduğumuz zaman başarıya gidilen yolu yavaş yavaş adım adım gideceğimizi öğrendim. Yani sponsorlardan dinlediğim hani başarılı insanlardan ve ben de yavaş yavaş araştırdıklarıma göre kendi disiplinimi yürütmeye başladım ve bunları sizlerle paylaşmak isteyen. O zaman başlayalım. Yani network marketing yolunda aýtmak isteyen de mesela yani şu aýtjaklarymı kendimde bir haftadır uyguladığımda daha verimli oldum. Onun için paylaşmak isteyen sizlerle. Şöyle, bu network marketing sistemine geldiğimiz zaman 7 sany ädimi var. Bu 7 ädimi uygularsak bizim yolumuz daha da böyle aydınlanacak bir şekilde. Yok, uygulamasak, nefsimize yenik düşsek bizim yolumuz yani bu işte hiçbir şekilde ädimlerimiz olmayacak. Öncelikle Başarısızlyga network sisteminde başarsyzlygyň 7 ädimini saymak istiyorum. Hemen pes etmez, hemen pes edersek, mesela bu işte hemen pes edersek, sabırsız olarsak, ürünü yeterince tüketmezsek, hemen zengin olma beklentisini kafamıza sokarsak, kendimizi geliştirmesek, süreklilik olmasa, mesela hani sürekli bir işe odaklanmasak, eğitimlere, seminarlara, yani böyle toplantılara falan girmesek, yani bu saydığım 7 kuralı uygulamasak biz bu işte yokuz diyebiliriz. Sadece bu işte değil, hayatımızda da şunları, yani şuna meňzeş, yani aynı şekilde bu 7 adım uygularsak bizim işimiz ileri oluyor ama uygulamasak yok. Şimdi 7 adımın bize başarıya götüren adımlarını saymak istiyorum. Öncelikle zevke karşı savaşımız olmalı. Mesela atıyorum şöyle, aslında bizim bedenimiz bir aptal bir şeymiş. Yani araştırdım, yani hani şey yaptıklarıma göre şöyle okumak istiyorum. Bizim bedenimiz bir aptal bir şeymiş. Dolayısıyla onu kendinden korumalıyız. Mesela bu bizim kötü alışkanlıklarımız. Mesela zevke karşı savaşımız. Sofrada yemek yerken doyup doyasıya yemek yerine yarım yiyip kalkmak. Mesela atıyorum alkol alıyorsun, içki içiyorsun. İçki içtiğimiz zaman sonuna kadar içip özümüzü bilmeyip böyle hani ne ettiğimizi, ne dediğimizi bilmemek yerine içtiğimiz içkinin sadece tadını çıkarmak, keyfini çıkarmak. Atıyorum ondan sonra da yani şöyle bir sabahlar erken kalktığımızda mesela sabahlar erken kalkıp böyle hani disiplinli bir şekilde duanı et, şükrünü et. Böyle bir şeyleri geliştirirsek yani zevkimizi, biz zevkimizin patronu değil de biz onun patronu olmalıyız. Mesela Peygamber Efendimiz de söyleyip geçmiş bir hadisi şerifte yemek yerken yarım aç kalkın diye sofradan. Yarım aç kalkın ki diye sizin hani yarıňyz aç olsun. Çünkü diye sizin o da sizin sağlığınız için bir, ikinciden bu sizin alışkanlıklarınız olacak diye. Mesela hani şöyle içip de özümüzden gidip ertesi gün utanç duyacak yerimize onu az içebiliriz. Naharymyzy köp iýip, aşgazanymyza, midämize zarar berjegine ýarym-ýarym iýip kalkabiliriz. Ya da hani atıyorum kötü alışkanlıklarımız var mesela hani sigara falan içiyoruz mesela onların bize sağlığımıza zarar verdiğini bile bile yine hala içiyorsak onları bırakabiliriz. Yani böyle zevkimize yenik düşmemek, yani bu zevke karşı savaş. Biz bununla savaşabiliriz ve biz kazanabiliriz. Ama bu da şey bizim kötü alışkanlıklarımız. Sonra ikincisi de Ve böylelikle de mesela hani zevkimize kendi böylelikle kendi cehennemimizi kendimiz kurmuş oluyoruz. Mesela biz bu alışkanlıklarımızı gidirmesek, disiplinli olmak aslında mutluluğu red etmek anlamına gelmiyor. E, nasıl anlamına geliyor? Bizlerin bir sınırlı bir sağlıklı, sınırlı bir insan olmamız anlamına geliyor. Mesela disiplin. İkinci de rahatsızlık arayışı. Mesela biz herhangi bir işte başarılı olmak istesek, birinci zevkimize karşı savaşmalıyız. İkincisi de rahatsızlığı aramalıyız. Mesela atıyorum şimdi biz hemmämiz konfor alanındayız. Konfor alanındayız. Mesela atıyorum has zengin insanlar evinin içine bile asansör gurdurýarlar. Näme üçinler? Çünki rahatyna çok düşkünler. Bir kere bile gidip de fakirleriň haýatyny ýaşamakdan gorkýarlar. Ve hiç bir şekilde janlaryny gynaslary gelmeýär, eviniň içine bile asansör gurdurýarlar. Merdiven barken asansör gurdurmak. Mesela ýörüş yapmak yerine gidip de böyle temiz havada yürüyüş yapmak yerine evin içinde ya bant var ya böyle yürüyüş bandı etmek. Yani o da etkili de ama aslında ağır şeyler taşımak yerine paranı verip işiňi yaptırmak. Ondan sonra üşüdiň anda odun çapyp gelip soba ýakmak ýerine düwmäňi basdyň anda elektrikli şeyler mesela hani sobalar, mobalar işte onları gurnamak bu bizleriň konfor alanymyz. Mesela biz şu konfor alandan çykyp da gidip bazı insanlar gibi bir sanjyk ekmek, bir sanjyk suw bilen ýa-da gaty ýerde ýatyp olaryň haýatyny ýaşamakdan gorkýas. Ama rahatsyzlyk arap biz şo gaty kynçylyklara, kynçylyklar önce çekip ondan soňra ýawaş-ýawaş böyle şeylere gittiğimiz zaman biz haýatymyzda biziň başymyza geljegini bilmeýäs, näme geljegini bilmeýäs. Mesela biz konfor alanda bolarsak, hiç bir şekilde kynçylyk görmezsek, başymyza bir iş geldigi zaman biz hiç bir şekilde bu kynçylykla çäre tapyp bilmeýäs we kynçylygy ýeňip geçmek üçin biziň güýjümiz bolmaýar. Onuň üçin hem mutlaka rahatsyzlyklary aramalıyız. Rahatsyzlykdan, rahatsyzlygy başararsak, ileride biz şeyleri de başarabiliriz. Böyle hani başymyza gelen ister kynçylyk bolsa bile biz başymyzyň çäresine bakabiliriz. Ve rahatsyzlyk arayışı da bu ikinji basgançagy. Üçüncüsü de köle olmakdan kurtul. Mesela köle olmaktan kurtul. Köle olmaktan kurtul diýen sözüne şöyle jogap bermek isteýän.
Biz mesela aşırı sigara içen birisini mysal getirmek isteyen. Aşırı sigara içen birisi mesela günde 3 paket, 4 paket sigara içen insan yani özüniň hastalygynyň hasta bolup oturanyny bir bile otyr, ama ýene-de şony bile-bile içýär. Ondan sonra diýýär ki, saglygynyňam bir ýana gidip oturanyny bilýär. Mesela nebsine köle bolup otyr şu adam. Mesela näl diýin, dur durmagyň durup bilmegiň tek ýoly durmakdyr diýen söze uýýar dänim ol adam çilimiň çilim çekmesini bırakýar we hiç bir şekilde çilim almaýar. Bu da bir mesele ýani. Ýani nebsine köle bolmaýar. Köle bolmak biziň nähili diýin, ýene-de şu da aynı şekilde kötü alışkanlyklarymyzy kurtulyp bizleriň iyi alışkanlyklarymyzyň kötü alışkanlyklarymyzy basmasyna getirýär. Yani biz bedenimiziň kölesi däl-de beýnimiziň efendisi bolmalıyız. Yani bu köle bolmakdan kurtul demek yani öyle öyle diye manysyny şey yaptım. Dördüncüsü de fazlalıktan kaçının diye. Fazlalıktan kaçınmak da şöyle demek istiyorum. Şimdi eski zamanlar bilen yani men öz hayatımdan bir parça aýtmak isteýän. Eski zamanlarla häzirki zamany deňeşdirdigimiz zaman biz köyde ýaşaýardyk. Evet, köy, köy däl de yani bir kasaba gibi bir şey yani bizim oramızda. Şöyle, eskiden bir sancık kıyafetimiz vardı ama mutluyduk. Bir sancık oyuncağımız vardı, onun kıymetini biliyorduk ve mutluyduk ol oyuncağımız, oyuncağımızın kıymetini bilip oyuncağımızı öyle bir temiz tutup oynayattık. Ya bir tanecik kıyafetimiz olsa bile bir sene şu kıyafetimizi çıkarmadan giysek bile tertemiz saklayattık ve hiçbir şekilde fazla bir şeyimiz olmasa bile mutluyduk. Ama şimdi konfor alanına geldik, dünya değişti falan ama yine de biz en son aldığımız şeyi oturup düşünüyoruz. En son ne aldık mesela, kıyafet mi aldık, pahalı mı aldık, hani biraz ucuz mu aldık? Dünýäniň en pahalı bir şeyini alsaň bile onuň mutlulugyny uzak gitse bir aý sürýär. Ondan soň ol durýar dolabynda. Durýar we ýene-de insan mesela biz o aldığımyzy bir aý mutlulugyny sürüp ýene-de almak isleýäris. Ýene-de almak isleýäris, almak isleýäris. Bu ýerde ynsanyň özüne fazlalykdan kaçynyň diýen basgançagynda şöyle.
Ne kadar sevdiğiniz bir şeyi uzun, ne kadar sevdiğiniz, severseniz sevin uzun süre yeni bir şey almak istersiniz. Tabii ki almak isteriz çünkü o şeyin zamanı geçti diye onu hemencik bırakmak isteriz. Ama biz şurada özümüze gerek zat alıp uzun süre giyersek bir hani biriktirdiğimiz bir yanda durur, fazlalıktan da kaçınmış oluruz diye benim düşüncelerim yani bunlar. Şu basgançakları şöyle cevaplamak isteyen. Mesela bundan sonra yani aldığım kıyafetin ister marka olsun ister hani pazardan olsun fark etmez. Kıymetini bilerek giymek, fazlalıktan kaçınmak. Dördüncü basgançağı başarıya giden yolun. Ondan soň bäşinjisi de daha hızly gitmek üçin daha ýawaş gidiň diýýär. Daha hızly gitmek üçin daha ýawaş gidiň diýýär. Mesela hızly gelen zenginlik hızly gidibiler. Hemen gelen zenginlik hızly gidibiler. Öňüm gelenden soňum gelsin diýip bir bizde atasözü bar. Ýawaş gelen zenginlik saglykly, huzurly dewam eder. Tekrarly olarak devam edin. Mesela şunu şöyle demek istiyorum. Mesela Moskvada, mesela Aşgabat'ta, Moskva hani büyük büyük şehirlerde hemen böyle şehir haline gelmemiş. Şehir haline gelmemiş. Mesela atıyorum büyük binalarda böyle abrakadabra olsun şu şöyle bir şey gibi olmamış yani. Yavaş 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 olmuş ve devamlı olmuş. Yani biz de mesela ben de diyorum ben bu işi yapmak istiyorsam yavaş gideyim. Yavaş gittikten sonra zaten hızlı gelmeye başlaýar ol. Çünkü men ýawaşjykdan düýbümi gurdukdan soňra o maňa arka-arka sürekli devamlı gelýär. Ama hızly gurarsam onuň arkasy hiç bir şekilde gelemez. Bu basgançagyny da şöyle düşündüm. Soňra altynjy basgançagy da zor hayatdan gorkmaýyň diýe. Zor hayatdan gorkmaýyň. Mesela biz zor hayatdan gelmiş birisiyiz ama aslında zor hayatdan gorkmaýyň. Şöyle deyin. Kral George varmış. Bir zamanlar Kral George varmış. Kahvaltısında bile mesela şeraplar bir ne yani şeraplar bilen kahvaltı yaparmış. Mesela son geyik etleri, şeraplar içermiş. Yani krallar gibi kahvaltı yaparmış. Sürekli yiyormuş, sürekli yiyormuş. Çünkü ölümden men kralım diyormuş, ölüm bana da bir şey yapamaz diyormuş. Ondan sonra yine de bir kral varmış. O sürekli ha o kralam şeymiş, Ne deyin, astım hastalığı varmış. Bir Kral George'un böyle iğme demesi alışkanlığı varmış. Başka bir ülkedeki kralın da astım hastalığı varmış. Ol hastalığı, astım hastalığı olan kralın oğlu demiş ki, baba demiş sürekli disiplinli olarak, sürekli olarak hayatına egzersize sokarsan senin ömrüne ömür katıp daha da böyle krallığını sürdürebilirsin demiş. Yani bu astımlığından da iyileştirebilirsin demiş. Ama Kral George hiçbir şekilde öyle bir şey yapmamış. Kahvaltı, akşam, öğle her yemeklerinde de krallar gibi yemek yemeye devam etmiş ve e, yani imza atmalı yerinde mesela hani evraklar imza atmalı yerinde bile elini kaldırmağa hali olmayacak kadar şişmanlamış. Uzandığı zaman nefes almayacak kadar şişmanlamış. Gol çekmeyene hali olmayacak kadar şişmanladığında aynı kolunu çekip kolunu damgasını yaptırmış ki şu gol çekmek yerine damgasını şöyle vurmak için gol çektirmiş. Ondan sonra bir yaz ayında yaz yazmış. Yazda yaz saat 3 3.30 gibi gece ölümle burun buruna gelmiş. Burun buruna geldiğinde Kral George yanında da bir korucuk ejizce bakıcısı varmış. Yani çalışanı varmış. Ondan sonra ölümle burun buruna geldiği zaman demiş ki Allah'ım bu ne deyip bağırmış Kral George. Ondan sonra demiş ki kralım demiş siz hiçbir zaman sağlığınıza, bedeninize sahip çıkmadınız demiş. Şimdi de ölümden de korkmayacaksınız artık ölümle burun burunasınız falan demiş. Bizim bedenimiz aslında en bir kaliteli yarış arabası gibi bizim bedenimiz demiş. Siz hiçbir şekilde bedeniňize sahip çykmadyňyz. Bedeniňiz artık isyan etti. Artık bundan sonra da böyle demiş. Ve zorluktan da, zor hayattan da korkmayın. Şu wagtda George, Kral George demiş ki, tamam ben hatamı anladım ama siz demiş hiçbir şekilde böyle yapmayın, benim gibi yapmayın, zor hayatdan korkmayın. Kral George şöyle demiş o yandaky çalışanyň ve elini gysarak can vermiş. Can vermişinde şöyle demiş, zor hayattan korkmayın ama astım olan kral oğlu demiş ki egzersizi hayatyňa sokarsaň, sürekli devamlılık edersen, disiplin yaparsan ömrüňe ömür katarsyn we krallygyň daha uzun sürer. Ol aynı şekilde devam etmiş. Şimdi burada diye zor hayattan korkmayın. Zor hayat aslında astım olan kralın hastalığı zor zor zaman. Hastım, astım hastalık nefes almıyorsun falan o zor. Ama kral tembel George kral sürekli yiyerek ölmüş. Ama beýleki astım olan kral Egzersizligi, disiplini hayatyna sokdugy zaman daha uzun ömürli bolmuş. Ýagny zor haýatdan gorkmaýyň diýende şu hekaýany duýdum. Sessizlik güýçdür diýe. Eň soňky basgançakda sessizlik güýçdür diýe. Mesela atıyorum birine bir iş anlatdyň zaman, birine bir zat teklif etdiň zaman o ynsan şöyle diýebiler. Aý men bul işi ýaparym. Meniň çevrem-de köp. Men bu işde başarly olabilirim. Çünki kentime göwnüm ýetýär diýebiler. Ýagny üç sany, dört sany adam bolsa, mesela dört kişiň öňünde şu işi teklif etdiň zaman, dört kişiden mutlaka birisi atylyp, atylgan bolýar, böyle atylyp çykýar. Ama ýenesi, ýene-de birisi düşünen bolýar. Ýene-de birisi böyle susup oturan bolýar. Sadece diňleýär, hiçbir şekilde ýapmaýar bir şey, sadece diňlemekle galýar. Iki gepiň diýe, iki gepiň diýjegiň, iki gepi, iki sözi mesela aýtjagyň ýerde bir söz aýt we daha seniň sözüň verimli olsun diýe-de. Mesela şöyle, men yaparym, men ederin diýen adam bir bakmışsyň hiçbir şey yapmamış diýe. Ama susup oturan adam ary gibi çalışmış diýe. Seniň üçin diýe hani şu işi bana anlatdyň hani şey gidiye dagylyp gitdikden sonra herkes diýe ki sen şu işi bana anlatdyň, biraz meniň kafama uýdy. Ama men o wagtda hiç zat diýmedim. Çünki menden öňde atylyp atylyp men men diýenler barken men bir şey diýmedim. Diýe we diýe en soňunda daha fazla konuşmakdansa iş ýapmagyň daha tercih etdim diýe-de ol adam. Hiç bir şekilde diýe böyle atylyp çykmadym, daha fazla konuşmadym. Konuşmak ýerine iş ýapmaýy tercih etdim. Bu iş men sen seniňle bu işde barym diýe, ýagny susan adam. Ýagny öýle görüň adamlary-da diýe. Ýagny ýedi ädim başarlyya giden adım işte şunlar. Başarıya gitmedik ýedi adım bu hani hızly zengin olma, hızly köşeyi dönme, birisine bir şey diýdiğin zaman ýok men bu iş edip bilmen falan diýmek, bu da ýagny ýedi başarsyzlyga giden ýedi ädim. Şimdiki anlattıklarım da başarıya giden ýedi ädim. Mesela herhangi bir işde olsaň ol, olsaň ol %90'a disiplinde oluşy, herhangi bir işiň %90 disiplinde oluşy. Bu disiplini men hayatıma uygulamaya başladım. Onu da kısacık aýdyp geçecek. Bu size şimdiki anlattığım şeyleri sabahleyin kalkıyorum. Mesela sabahleyin kalkıyorum. Bir dakika şimdi burada kamera çekiyor ama olsun yine de göstermek isterim.
Şöyle bir bu disiplini gördükten sonra şöyle bir kağıt oluşturdum kendime. Şuraya yazmaya başladım. Sabah kalkınca şöyle görünendir, şöyle yazmaya başladım. Sabah kalkınca süreklilik benim için mühim, devamlılık benim için mühim, erken kalkmak mühim. Eskiden hiçbir şekilde erken kalkıyordum, tabii erken kalkıyan ama üstümde pijamamı bile çıkartmadan direkt atılıp mutfağa gidiyordum. Elimi ağzımı yıkayıp direkt atılıp gidiyordum. Ondan sonra bu disipline hayatıma geçirip otayım. Mesela sabah erken kalktığımda mı, namazımı kıldım mı, bu kiçijik şu öýjügiň içine şöyle göstereyim. Ptiçka goýýan. Görünýändir. Ptiçka goýýan. Ondan sonra namazımı kıldım, şükürümü ettim, duamı ettim. Arkasından sesli kitabımı, ýokarda wagtymam ýarym sagat diňleýibilýän, ýarym sagat diňlemesemem 20 dakika falan diňledim. Ýokarky gatdan aşagy gata gelip ptiçkamy goýýan. Marketing plan diňlesem ony-da goýýan. Gün içinde näme etdiysem şu kletkalaryň içine dolduryp dolduryp agşamlyk bunuň jemini jemleýän. Mesela men bu gün gün boýy näme etdim, etdimmi, etmedimmi? Mesela story atdymmy şeyden? Evet atdym. Ýedi ädim diňledimmi? Evet diňledim. Ama men şulary ýapyp başladygymdan soňra yani otomatik olarak böyle şey olmaya başladım. Düzenli bir şekilde gündelik yani yöretmene başladım ve bayağı daha da verimli olmaya başladım. Çünkü disiplin gerçekten bir işte değil, hayatında bile çok möhüm bir zat eken. Şoňa göz ýetirdim. Şoňa göz ýetirdim. Ondan sonra da ýene de bir haftalyk şöyle, bir haftalyk mesela okuwa gitsek, gündeligimiz bolýar ya, bugün 6 sagat okasak, 6 sany tema ýazýas işte şöyle. Men de şonuň gibi bir haftalygyny ýazdym işte şöyle, gördüğünüz gibi. Çislolaryny bile bile ýazdym. Bunu da aynı şekilde erken turdum mu ptiçka goýan mesela. Erken kalk, duaňy et, sesli kitap diňle ptiçka. Birinji güne, ikinji güne marketing plan ýap, diňle, yani evet diňledim. Bir ürüne mutlaka öwren, onu da öwrendim, ptiçka goýan. 5 adama mutlaka jaň et. Iki eliň ganda bile bolsa mutlaka şu işi anlat, jaň et, adam tap. İşte ona ptiçka işte gördüğünüz gibi şöyle yaptıklarımı ptiçka goýa goýa bu disiplini hayatıma sokup otyryn.
Ondan sonra da şöyle sabah kalktığımda öncelikle erken kalkýan, kalkýan zaten kalktym. Ay tursam mı, kalksam mı, kalkmasam mı diýip oturýatym eskiden. Şimdi kalkar kalkmaz pijamamı çykarýan, gidýän banyoya elim agzymy ýykaýan. Namazımı kıldıktan sonra gidip saçımı daraýyn. Mutlaka saçımı daraýyn. Saçımı daraýan. Bakýan, takılarım var mı? Takılarımı dakyşdyrýan. Çünki kendiňi sevmek gerekmiş. Kendiňi sevip, sen kendiňe değer verersen, insanlar da sana değer verer. Koku sıkýan, parfümü sıkýan, saçymy darýan, takylarymy dakýan. Ondan sonra şöyle her şeyim de var şuna. Açýan, takılarım var, takılarımı dakýan. Şöyle istedim her gün birisini dakýan. Her gün birisini dakýan. Ondan sonra ýokara çykýan. Ondan sonra işe başlaýan. Ondan sonra şu diýdiğim gibi eğitime akşam katıldım. Mesela şu eğitim oldum. Eğitime de ptiçka goýan katıldım. Spor yapmaly ama spor bugünler yapmaga zamanım olanok ama spor yapjagyma da diýen ki marketing plan diňläýin ýa insanlara jaň edeýin. Öyle bir şey ama bunu da mutlaka yapmam lazım. Çünkü yazdım ben bunu doldurmam gerek. Şöyle şöyle disiplin hayatıma sokup otyryn gerçekten çok şükür elhamdülillah şey günlerim daha verimli bolup otyr, daha da ilerli gidip otyr. Yani bu işte däl eken gerçekten onu da bugün sizlerle paylaşmak istedim. Marketing planam mesela Ilmyrat verdiginde de diňleýän, klaslar sen verdiňde de diňleýän. Yani diňleýän gerçekten de bu disiplin gerek ekeni. Çünki bize disiplin ortaokulda öwretmediler. Annemiz babamyz bile öwretmedi bize. Biz annemizden babamyzdan öwredenimizde çagalarymyza öwredýäs. Ama men şimdi Allah kısmet edip Türkmenistana gidip çagalarymyň arasyna bardığım zamanda mutlaka bu disiplin olaryňam haýatyna sokarak onlara da disiplinli olmayı öwredersem, olar da haýatda başarıly boljaklar. İnşallah. Bu disiplin yani gerçekten de işiňe ýaraýan zat ekeni. Indi herkese de, kardeşlerime de söyläp otyryn mesela, indi sizlerle de paylaşmak isteýin. İstedim yani bugün hani marketing plan da vermäýin, hani ürün hakynda da vermäýin. Ürünler de evet çok önemli. Her gün bir ürüni mutlaka öwrenip otyryn. Göz kremini öwrendim mesela, içerigini, faýdasyny, ynsany vücudunda göz kreminiň neye yarar, neye yaramaz, nasıl göz kenar kırışık oluyor, o zatlaram öwrendim. Onu da ilerideki bir eğitimlerde sizlerle paylaşmak isterim. Çok heyecanlıyım yani paylaşasım geliyor bir an önce. Yine aynı şekilde öyle ürünlere öğrenip oturuyorum. Yani böyle disiplin mutlaka gerek herkese de tavsiye ederim. Şu defterim, şu kagyz dolana kadar inşallah menem bir seviyeye gelirim diye umut edeyim, dolmadan da gelebilirim. Aradıklarım bana hayır istemiyoruz falan değilse onu bile ptiçka koyup gideyim mesela yok istemedi ya da hayır aldım mı hayır yazayım.
Yani öyle. Güzel şeyler kendimize söylersek güzel şeyler olacağını göz yetirdim. Çünkü saçımı dararken her sabah ýaltanmadan saçımı dararken aýna garap diýen ki, bugün men kendim üçin ne yapmalıyım? Näme iýip, näme içmeliyim değil, uborkanyň haýsy tarabyndan başlamalıyım, ony düşünmeýin. Çünki men eskiden düşünýärdim, aý bu gün näçinji gat etsemkäm ýa aýnamy ýuwsamkam, şuny düşünip ýörýärdim. Ýok, indi düşünmeýin. Saçym darap otyrkam aýna garap hem saçym daraýan hem özüme-de sorag berýän. Bugün men kendim üçin näme etmeliyim? Näme edeýin? We edýänem şony. Bitti yani benim aýtjaklarym böyle.
10 minut wagtyň bar.
Ha, tamam o zaman.
Teşekkür ederiz. Klasdaş ağzına sağlık.
Evet işte Onuň üçinem mesela bir gün ýüzüme normal doğal şeylerden maska hazırlaýan.
Молодец.
Odam bir yani meniň özüm kendim üçin eden bir şeyim kendime yani kendim sevdiğim üçin ettiğim şeyim yani sağlıklı bir şeyler yemek üçin hani sürekli kahve, çay olar da insana faydalı değil ama yine de mecburiyetimizde çay kullanacağız, çay içeceğiz. Yani öyle yani güzel şeyler deyip kendimize güzel şeyler söylersek güzel şeyler mutlaka bize dönüp geri dönüş yapýan ekeni. Yani disipliniň içinde bunu da öğrenmiş oldum. Öyle. Bu kadar.
Ağzına sağlık.
Mesela hani diyeceklerimden teşekkür ederim.
Muhteşem.
Diyeceklerimden belki sizlere de faydası olan düşünüyorum.
Çok güzel, çok çok beğendim. Молодец.
Çünkü ben bunları hayatımda uygulamaya başladım.